Kaşar Musa'nın kulübesi arkadaşlar. Bu da Kaşar Musa'nın arabası. Çok sevindi. İdris Usta dedi gel beni dedi işe getir dedi. Kaşar peyniri bitmiş gene. Zeytini bitmiş. Ekmeği bitmiş. Adam gariban işte bu kulübede yaşıyor. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Belediye buna burayı verdi. Bunun kafası biraz sakat olduğu için raporu var. Sonra gitti beni bu adam belediyeye şikayet etti. İdris Usta beni işten kovdu diye. Vallahi. Ondan sonra ne oldu? Bok oldu. Belediyeden beni arıyorlar bu adama iş ver diye. Başıma iş aldım işte ya. Adamı alıyorum işe getiriyorum ki karnı doyursun. Adamın ekmek yiyecek, kaşar yiyecek hiçbir yiyeceği kalmadı işte bak. Gördün mü? Bir de karı bakıyor. Beni evlendir diyor İdris Usta. Bir de evlenecek karı poğaça yapacakmış, simit yapacakmış, börek yapacakmış. Bu. Kim o? Kaşar Musa. Hadi gidelim de işe alayım onu. Musa neredesin? Adam nerede ya? Adam yok ya. Allah Allah. Adam nerede? Aa burada yatıyor. Ya bu manyak uyuyor ya. Ben buna nasıl işe getireceğim? Manyak. Kim o? Kaşar Musa. Bak gördün mü adam uyuyor. Bir de iş istiyor benden. Meslek öğrenmek istiyor. Oğlum bu adamdan bir bok olmaz. Bu adam uyuyor baksana. Bir de börek yapacak karı bakıyor. Karı bulacakmış da buna börek yapacakmış. Simit yapacakmış. Adama bak ya. Adamı işe almaya geldim. Adam inek gibi uyuyor. Şuraya bak ya. Aman koyayım ya. Şimdi kameramı koyayım da biraz sonra şu manyağı kaldırayım da işe getireyim ya. Oğlum siz acıdınız ya bu adama. İş var, iş var. Al işte iş verdim adam uyuyor. Okuz gibi. Çok kaşar peyniri yersen bunun gibi uyursun. Baksana. Adama bak ya. Aman koyayım ya. Nereden bunu işe aldım ya? Adam uyuyor şimdi. İş ver diyorsunuz. Adam geldim adam uyuyor. Bak hiç oralı değil. Aman koyayım ya. Neyse ya şu videoyu kapatayım da gideyim şu kaşar Musa'yı kaldırayım ya. İş istiyorsun, iş istiyorsun, ondan sonra işe giriyorsun, ondan sonra uyuyorsun, işe gitmiyorsun. Bir gün, iki gün, üç gün, ondan sonra götüne tekmeyi vuruyorlar, işsiz kalıyorsun. Ne yapayım size bırakayım ya. Uyuyor bu adamı ben işe nasıl getireceğim ya? Uyuyan adamı ben nasıl kaldırırım ya? Allah Allah ya ne yapayım ben bunu gene mi kovayım ya? Size bırakıyorum hayranlarım ya.